Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize <laughs> sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, yine geldik karşınıza. 12 Temmuz Cumartesi itibariyle sohbetlere devam ediyoruz. Hiç şüphesiz Galatasaray'ın gündemi yoğun tabii. Gündemin de ilk sırasında Osimhen var. Osimhen'le ilgili gelişmeleri biliyorsunuz. İşte ekranda gördüğünüz bu şekilsiz, kılıksız bir herif var. Bu herif Napoli kulübünün başkanı Laurentiis isimli bir yavşakmış. Bu lavuğu abi ister istemez birileri uzaktan kumanda ediyor, dolduruyor ve bu da normal yapılması gereken işleri yokuşa sürüyor kasıtlı olarak. İşte malum buna demişler ki ne olursa olsun Osimhen Galatasaray'a gelmesin. Bütün şartları zorla Galatasaray Osimhen'i almasın, şöyle olsun, böyle olsun diye. Zaten Osimhen korkusu nedeniyle de bir tarafları böyle tutuşmuş, dübürleri yanıyor. 3,5 atıyor arkadaşlar. Yusuf Yusuf diyorlar. Şimdi Osimhen'in Türkiye'de abi Galatasaray'da oynadığı zaman işte ligler bitti, şöyle oldu, böyle oldu, mümkün değil, tek kaleye döner falan diye bir yaygara kopardıkları kesin. Ki Galatasaray sadece Osimhen'den ibaret bir takım değil. Galatasaray'ın nasıl geniş ve güçlü bir kadrosu olduğunu biliyorlar. Ve Galatasaray geniş ve güçlü kadroyu daha da güçlendirerek bu sene Avrupa'da bir başarı elde etmeye, Türk futbolunu Avrupa sahalarına taşımaya çalışıyor. Onun için de arkadaşlar işte Osimhen'i de alacak, diğer oyuncuları alacak. Sane geldi. Bildiğiniz üzere güçlü bir kadro, takviyeler yapılıyor ve en önemli ayaklarından biri de elbette geçen sene Galatasaray'a üzerine düşen görevi fazlasıyla yaparak şampiyonluğunda, 25. şampiyonluğunda 5. yıldızı takmasında katkı veren Osimhen var. Osimhen transferi Napoli kulübü ile pazarlıklar sürüyor. İşte 75 milyon çıkış maddesi var. Galatasaray 50'lerden 60'lardan açtı ama adam tabii kozların kendi elinde olduğunu bildiği için ve buradan da adama şöyle bir şey gitmiş. Ya bu oyuncuyu Galatasaray alacak. Galatasaray taraftarı da çok istiyor. Sen şartları zorla, işte mümkünse Galatasaray'a bu oyuncuyu verme diye adama işte neler indirdilerse, ne talimatlar verildiyse bunu burada kimlerin yaptığını, ne yaptığını biz biliyoruz. Sizler de biliyorsunuz. Bu şekilsiz, kılıksız herif de işte dolduruşa gelmiş. Ben şöyleyim, ben böyleyim. Parası da varmış tabii İtalya'da, zengin. Napoli kulübü de İtalya'nın güçlü takımlarından biri. İtalya Ligi şampiyonu. Elinde de Osimhen gibi futbolcu olunca dediğim gibi kozlar da onun elinde. Adam 75 milyonu verin. Galatasaray işte veriyor ama her seferinde yok teminat mektubu isterim, yok onu isterim, yok bunu isterim getirdiği nokta. Yani bunlar dötlerini de yırtsalar ki yırtıyorlar, ne yaparlarsa yapsınlar eninde sonunda Osimhen Galatasaray'a gelecek. Ama biraz geciktirecekler. Galatasaray bu süreci biraz sıkıntılı geçecek. Öyle görünüyor. Şu anda en son gelinen nokta arkadaşlar. İşte yani Galatasaray 4-5 taksit yapalım falan diyordu. Onlardan da geçildi. Galatasaray 40 milyonu peşin vereyim diyor. Geriye kalan 35 milyonu da 2 taksit yapayım diyor. Hayır, ben bunun için de teminat mektubu. Ulan yavşak, teminat mektubunu alıp bir tarafına mı sokacaksın? Puşt. Ne yapacaksın teminat mektubunu? Zaten efendim sen benim paramı ödemezsin. Ha, yemeği ekmeği olmayanlar, elektrik faturasını ödeyecek paraları olmayanlar 30 milyona, 25 milyona, 40 milyona oyuncu alıyor. Onlardan kimse teminat istemiyor. Ama buradan birilerinin talimatıyla hareket eden bu şekilsiz, suratsız, kılıksız herif ne yapıyor? Galatasaray'dan teminat istiyor falan. Yani dediğim gibi Osimhen'in Galatasaray'a gelmesini istemiyorlar. Zaten Osimhen Galatasaray'a gelecek, geldi diye bir taraflara tutuşmuş, yanıyor. O onu almaya çalışıyor, öbürü diğerini almaya çalışıyor. Yani hakikaten komik komik şeyler oluyor. Bazıları ağlıyor. Galatasaray işte çıtayı buraya yükseltti, fiyatları çok artırdı. Almayın o zaman. Durumunuz belli, etiniz butunuz belli. Onlar istedikleri gibi istedikleri parayı verecekler. Ama efendim biz ne var taksitle alıyoruz. Hani böyle vardır ya alışveriş meraklısı. Ya nasıl olsa taksitle alıyorum. Önce bir tane peşin, 4 tane taksit. Ha, ne güzel. Al bir tane, işte bir tanesi gidiyor Abraham Gabraham alıyor. Öbürü bilmem işte bilmem ne emmiyi alıyor. Yok kökçüyü hökçüyü alıyorlar falan. Para verdikleri para yok. 3 artı 1 artı 3. Aynen böyle 3 artı 1 değil. 1 artı 3, 1 artı 4 falan. Ya adam kalkıyor şu Duran emmiye sadece kiralık olarak 30 milyon euroya yakın, hatta daha da fazla para veriliyor. Daha önce iki futbolcuya 80-90 milyon euro vermişler. Daha bunun gibi rezaletler almış başını gidiyor. Öyle ya da böyle. Hani paramız var diyor. Tamam var. Ne haliniz varsa görün. Ama çıkıp da vay Galatasaray bu paraları nereden buldu? Nasıl veriyor? İşte ülkenin dövizi dışarı gidiyor. Bu kadar para olur mu? Belirli bir spor kanalları var. Adına spor kanalı demeye bin şahit lazım da. Amigolar. Amigolar geliyorlar bir araya abi. Galatasaray'ın Osimhen'in işte aldığı paraydı, verilecek olan sponsor şeyler, bonservis parası vesaireler konuşuluyor. Saatlerce işi gücü bırakıyor. Bir sürü şekilsiz, kılıksız yavşaklar bunu konuşuyorlar. Ama iş Fener'in verdiği paralara gelince tek kelime yok. Beşiktaş'ın sokağa attığı paralara gelince tık yok. Beşiktaş sakat adama, Abraham denen adama 30 milyon 20 milyon veriyor. Bilmem işte o en son Orkun'u almışlar galiba. Tamam, Orkun iyi futbolcu, hiçbir itirazımız yok. Ona verilen para, çakıl taşı mı veriyorsunuz lan? Para vermiyor musunuz siz? Neden konuşmuyorsunuz? Daha bunun gibi bir sürü yavşaklıklar böyle. Söz konusu Galatasaray olunca döviz bilmem ne. Herkes Galatasaray'ın muhasebe müdürü kesiliyor arkadaşlar. Ama söz konusu diğer takımlar olunca, oralara gelince tek kelime yok. Şimdi Orkun Kökçü, Türk milli takımının da oyuncusu. Bir defa ben bu çocuğun bir şeyini takdir ediyorum abi. Böyle yaptı. Ben dedi Beşiktaşlıyım dedi. Sapına kadar durdu. Gitti kulübüne de res çekti. Ben dedi gideceğim Beşiktaş'a dedi. Adam 25 yaşında öyle ya da böyle bıraktı oraları, geldi Beşiktaş'a. Bir defa bu takdir edilecek yönü. Hiçbir itirazım yok. Ha, Beşiktaş bu oyuncuyu almakla yanlış mı yaptı? Hayır, doğru yaptı. Demek ki parası var ki 25 artı 5 milyon 30 milyonu sayacak, garanti ediyor. O yüzden Galatasaray'ın Osimhen'e vereceği paraya yavşaklık yapmayın. Maydanoz olmayın. Bırak o da yok işte biz büyük kulübüz, biz istersek Osimhen'i de babayı alırsın. Osimhen'i nereden alacaksın? Ama Orkun'u aldın, tamam, çocuk dik durdu. Ha bu arada ben Beşiktaşlıyım dedi, dik durdu, Beşiktaşlılığını gösterdi. O Hakan Çalhanoğlu gibi tiyatrodan ben Galatasaraylıyım deyip de kulübüne tek laf etmeyenlerden değil yani. Tiyatro. Böyle de bir durum var. Ha başka bir durum daha var. Tiyatroda olsa işte Galatasaraylıyım diyen var, Beşiktaşlıyım diyen var. Daha doğrusu Galatasaraylıyım diyenler var, Beşiktaşlıyım diyen var. Adam öyle ya da böyle geliyor ama hiç kimse ben bugüne kadar da Fenerliyim deyip de Fener için fedakarlık yapan bir futbolcu görmedim orada burada. Hem Galatasaray açısından hem Türk oyuncular var. İşte Hakan öyle dedi. İlkay diyor ki İlkay Galatasaraylılığını gösterecek. O gelecek ayrıca. Ha yine yeri gelmişken bir kere daha bir cümleyle söyleyeyim. Bak İlkay'ın önümüzdeki günlerde gündeme geldiği zaman yok 34 yaşı yok bu falan filan. 40 yaşındaki Modric'i Milan Real Madrid'den aldı. Bunu unutmayın. 40 yaşındaki Milan Modric Milan'a transfer yapıyorsa ben İlkay gibi bir futbolcuya, 34 yaşındaki futbolcuya yaşlı diyenlerin ağzını cart diye yırtarım. Ha onu kimler yapıyor? Malum bir takım yavşaklar yapıyor. Birilerine hizmet eden yağcı yalaka tipler var ya, dalyaraklar. Onların dolmuşuna gelen Galatasaraylılar da abi yok işte yaşlıydı bilmem ne. Ulan İlkay gibi futbolcun olsun be. İlkay gibi futbolcun olsun. Nerede? Keşke gelse.
Bunu da belirttikten sonra devam edelim. Şimdi tekrar biz şu Osimhen meselesine dönelim. Şu lavuk var ya, lavuk başkana dönelim. Ama önce gazete başlıklarından gidelim. Asensio, Fenerbahçe Asensio'yu almış arkadaşlar. Hayırlı olsun, ne güzel bak. Galatasaray niye onu aldınız, niye bunu aldınız diye laf ediyor mu? Etmiyor. Alın kardeşim, alın. Paranız var ki alıyorsunuz. Güçlü kadro kurun. Galatasaray, ama Galatasaray'ın alacağı oyunculara engel olmayın. Bilmem rakip kulübün başkanını arayıp aman başkan bu oyuncuyu verme, bu oyuncu Türkiye'ye gelmesin, Galatasaray'a şartları zorla, her türlü pisliği puştuğu yap diye adamları doldurmayın. Bu delikanlılığa girmez, adamlığa girmez. He? Galatasaray bunun farkında. Galatasaray kimin ne yaptığını, kiminleri kışkırttığını gayet net bir şekilde biliyor zaten. Asensio aldın. Hadi hayırlı olsun, al kardeşim. Al. Kimse bir şey demiyor. Al, hayrını gör. Şimdi Osimhen'le ilgili kıyasıya bir pazarlık biraz önce söyledim işte. En son gelinen nokta Galatasaray 45'in veriyor, 35'i 2 taksitte vereyim diyor. Hala yavşak diyor ki teminat mektubu isterim diyor. Ama Galatasaray öyle ya da böyle bunu çözecek. Ha, kim kışkırtıyor, kim bunları fıştıklıyor, onları siz benden daha iyi biliyorsunuz. Türkiye'de fırıldaklık almış başını gidiyor. Geçelim abi. Geçelim bakalım ne var? Osimhen'in uçağı hazır. Evet, Osimhen'in uçağı hazır. Bu arada işte diğer başlıklar Orkundu, Zorkundu, Gorkundu, onlar gelecek. Uçağı bile hazır denmiş. Uçak hazır. Ne olacak? Uçaklardan bol ne var? İş bitse adam bir türlü evet demiyor ki. Adam sürekli yeni şartlar, yeni şartlar. Kabul ediyorsun yeni. Kabul ediyorsun yeni. Çünkü yavşağı birileri uzaktan kumanda ediyor. Şimdi Asensio, Skriniar birlikte geliyormuş. İşte şunu almışlar, bunu almışlar. Bir anda 3 tane, 4 tane oyuncuyu aldılar. İşte bırakmadılar. Paralar basılıyor. Bok gibi harcıyorlar. Galatasaray verince ülkenin parası, ülkenin dövizi oluyor. Bunlar harcayınca kimsenin gıkı çıkmıyor. O bir takım lavuklar, dalyaraklar Galatasaray'ın verdiği para söz konusu olunca dövizimiz gidiyor. Bilmem ne. Muhasebe müdürü kesiliyorlar. Alayı muhasebeci oluyor. He? Puçlar ama işin içine Fener Beşiktaş girince hiç muhasebeci olmuyorlar. Orkun'a sanki Fenerbahçe Beşiktaş çakıl taşı veriyor. 5 artı 25 milyon veriyor. He, Beşiktaş'ın elektrik parasını ödeyecek cukkası yok kenarda. Osimhen res çekti. Osimhen abi ne res çekecek? Sonuçta adamın elinde kozlar.
Adam ha diyeceksiniz ki 75 milyonu feda eder mi? Osimhen ben futbolu bıraktım diyecek kadar da ileri gidebilecek gözü kara bir adam. 6 ay oynamaz, 6 ay sonra FIFA devreye girer, bilmem ne girer. Her türlü halt olabilir. Ama ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ne yaparlarsa yapsınlar Osimhen'in bu sene Galatasaray'da oynamasına engel olamayacaklar. İçerideki bir takım tipler, dışarıdaki hıyarlar falan el ele vermişler. Böyle bir kurgu, bir senaryo oluşturmuşlar. Galatasaray'ı köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar ama buradan çok bir netice alacaklarını sanmıyorum arkadaşlar. İşte evet Kartal Orkun, Kartal evet Beşiktaş son yılların en önemli transfer adımını atıyor. Açıkladılar. Orkun'la 1 artı 4 galiba 1 artı 4 yıllık anlaşma yapmışlar. Yaklaşık işte 30 milyon euro deniliyor. Olabilir. Hayırlı olsun diyecek bir şey yok. Orkun dik durdu. Beşiktaşlılığını gösterdi. Böyle de takdir edilecek bir futbolcu bu. O yönünü takdir ediyorum. Ama onların verdiği paraya Galatasaray diyor mu ey Beşiktaş ya da Galatasaraylı işte tipler, yazarlar, yorumcular, ya siz o paraları nereden buluyorsunuz? Ülkenin dövizini niye dışarı veriyorsunuz diyor mu? Demiyor. Kimsenin muhasebe müdürlüğüne soyunuyor mu? Soyunmuyor. Ama öbür yavşaklar, öbür daleratlar bunu yapıyorlar Galatasaray söz konusu olunca. Benim zaten tepkim de kızmam da o hıyar ağalarına. Bakın Fenerbahçe yine alıyor işte. Takımını neredeyse tamamını yenileyecekler arkadaşlar. Bir takım isimler. İşte bunların başında da Asensio geliyor. Asensio'nun işte şöyle futbolcu böyle futbolcu olduğu söyleniyor. İşte Duran emmi, o bu falan diğerleri. Fenerbahçe'nin bu sene herhalde devre sonunda şampiyonluğunu ilan edeceğini yakında söylemeye başlayacaklar. Yine Galatasaray'ın tabii Osimhen'le ilgili, Osimhen'in kulübe ya bırakın gideyim işte paranızı alıyorsunuz daha ne istiyorsunuz dediğini biliyoruz. Ama sonuçta o uzaktan kumandalı yavşak mümkün olduğu kadar sorun çıkarmaya ne yapacak? Devam edecek. Bakalım devam etsin nereye kadar. Arkadaşlar Orkun Kökçü ve Peters diyor Beşiktaş'a imzaya geliyor. Bir tane sağ bek aldılar. İşte Orkun Kökçü var. Daha önce Abraham isimli bir golcü almışlardı. Bu arada gazetelere yansıyan başlıklardan gidiyoruz. Galatasaray altından kalkar gibi bir başlık atılmış. Yani bugün Galatasaray'ın işte bir oyuncunun bonservisine 75 milyon verilir mi? Ya sen iki tane oynatmadığın futbolcunun sana maliyeti 90 milyon. Cengo'yla Nesrin denen iki tane oyuncunun Fenerbahçe'ye maliyeti, diğerlerini söylemiyorum. O geberik ayakta duracak hale olmayan Talisca'dan tut da diğerlerine kadar sakat mesela Carlos, diğerleri Çuvalla paraları sokağa attılar. Kimse bu paralara laf etmiyor. Edemiyor arkadaşlar. Yemiyor. Dötleri yemiyor. Konuşacak halleri yok. Çünkü tepelerine çöker birileri. Yağcı, yalakalık almış başını gidiyor. Yoksa varsa yoksa Galatasaray. Galatasaray niye bu paraları veriyor? Bu paralar nereden geldi? Ne oluyor? Kaynağı ne? İşte yok federasyon lisans vermesin. Hadi ya, federasyon Osimhen'e lisans vermeyecek de Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin aldığı bu oyunculara mı verecek yani? Ay bunlar var ya, tam dayaklık, tam dayaklık ama diyecek de çok fazla bir şey yok. Çünkü bu ülkede federasyon yok. Bu ülke futbolunu yönetenler yok. İşte Orkun'u kaptılar demişler arkadaşlar. Evet, kaptılar. Yeter artık Napoli diye bir başlık görüyoruz. Evet, yeter artık Napoli ya. İstediğin ne ya? İstediğin parayı alıyorsun lan yavşak. He, sana veriliyor bu para, öyle ya da böyle veriliyor. Karşında Galatasaray Kulübü var. Teminat mektubuymuş. Daleran önde gideni. Ne teminat mektubu? Zaten FIFA, zaten UEFA'nın varlıkları teminat. Çatır çatır paranı alacaksın. Yok, işi yokuşa sürmek. Anlatabiliyor muyum? Almış ya talimatı birilerinden, o birileri. Ama o birilerini de benim bildiğim Galatasaray eninde sonunda yağlı kazığı oturtur. Bunun hesabını da sorar. Zaten de sorulmalı. Ya senin aldığın oyunculara ve bir oyuncuya verdiğin 30 milyona kiralık, kiralık, sadece kiralık bir yıllığına 30 milyon veriyorsun. Galatasaray diyor mu niye bu parayı verdin diye? Ya da senin 8 milyon verdin dediğin oyuncuya Maximin ben 15 milyon aldım diyor. Galatasaray bir şey diyor mu? Hayır. Sen Talisca'ya, Kalişka'ya veriyorsun 22,5 milyon euro. Galatasaray bir şey diyor mu? Sakat Carlos'a verdiğin 15 milyona laf ediyor mu? Cengo'yla Nesrin'e verdiğin 90 milyon euroya laf ediyor mu? Ama bunların derdi o değil. Bunları abi Osimhen korkusu sarmış. Osimhen Galatasaray'a gelirse şöyle olur, Osimhen böyle. Galatasaray'da sadece Osimhen yok. Galatasaray'da Sané var, Icardi var, Sanchez var, Barış Alper var, Yunus var. Galatasaray'da Torreira var, Lemina var, Sara var. Galatasaray komple bir takım. Galatasaray, hani siz zannediyor musunuz ki biz Osimhen'i Galatasaray'a aldırmazsak bu iş biter? Ama bunların bütün başkanları, sadece o değil abi. Hepsi, bütün o kulüplerin başkanları Osimhen'le yatıp Osimhen'le kalkıyorlar. Osimhen korkusu işlerine öyle yer etmiş ki o başkanların, o kulüplerin 3,5 atıyor. Yusuf Yusuf yapıyor. Lan adam olun, delikanlı olun lan biraz. Yürüyün gidin. Galatasaray sizin yediğiniz haltlara karışıyor mu? He? Bundan önceki çektiğimiz sohbette Yoğurt, sen stadına yoğurtçu diyorsun. Yoğurtçu stadı. Niye diyor mu Galatasaray bu stadın adı hani Atatürk olacaktı, niye yoğurtçu oldu diye? Niye yoğurtçuyu sponsor yaptın diyor mu? Ama ki çektiğim için söylüyorum, aşağıda duruyor o sohbet. Şu yoğurtçu Galatasaray'a sponsor olsaydı yer yerinden olur oynardı. Kıyametleri koparırlardı. Ne yaygara yaparlardı. İşinize bakın ya, gidin. Şimdi Napoli'yi kışkırtıyorlar. Daha doğrusu Napoli başkanını yavşa, sen şöyle yap, sen böyle yap, verme, etme. Her seferinde yeni şart. Dansöz gibi oynuyor adam ya. Dansöz. Onu götürüyorsun onu, onu götürüyorsun onu. Yani böyle böyle adamlar da maalesef var arkadaşlar. 20 kupalı matadormuş bu şey Asensio. İşte gelsin abi, hayırlısı olsun. Gelsin. Asensio'lu, Orkunlu, Zorkunlu, Korkunlu, işte Duran emmili memmili Galatasaray onların hepsini bir güzel üzerinden geçer, paspas eder. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Neymiş efendim? İşte son kartal o. Artık buradan dönülmez. Ha, başlık bu. Gardi ve diğerleri. Herkes biliyor ki bu futbolcu öyle ya da böyle Galatasaray'a gelecek. Ama taş koyacaklar. Ama engel olmaya çalışacaklar. Yapacak bir şey yok abi. Bu puştuk işte. Puştuk, kalleştik, kıskançlık, korku adına ne derseniz deyin yani. 3,5 atıyor. Delikanlılık yok, adamlık yok. Herkes birbirinin arkasından kuyu kazmaya devam ediyor. Ama Galatasaray öyle ya da böyle arkadaşlar alacak. Osimhen'i de alacak, kalecisini de alacak, sağ bekini de alacak, işte 10 numarasını da alacak ve en güçlü şekilde yine bunları yerle bir edecek arkadaşlar. Bu kadar basit. Yine transfer haberleri, işte David De Gea, o bu falan diye böyle isimler atılıyor ortaya. İşte bu Fenerbahçe'nin daha önce söylediğim yoğurtçu sponsoru. Arkadaşlar şimdisi şu arkadaşlar. Drogba biliyorsunuz. Sonradan Drogba'nın o hani malum toksik Mu'ya destek veren bir açıklaması vardı da bizlerin hepimizin tepkisini çekmişti. Drogba yani bu açıklamayı bizzat kendi yapmamış, yazmışlar. Drogba işte senin adına bir destek vereceğiz, ne diyorsun demişler. O da verin demiş ama içeriğini bilmeden böyle bir durum var arkadaşlar. Yoksa Drogba Galatasaray'da Osimhen'in olmasını istiyor. Nitekim Drogba diyor paylaşımı, aslan geri döndü, sonsuza kadar aslan diye bu paylaşımı yapmış Drogba. Osimhen arkasında, kendi önde arkadaşlar. Böyle güzel bir paylaşımı var. Bunu da burada belirtelim. Bu arada Galatasaray'ın Kemerburgaz tesisleri, rahmetliler işte abi Gündüz Kılıçlar, Ali Sami Yen'e kadar, Metin Oktay'a kadar ve önlerinde Okan Buruk, böyle sevinçler, kupa kaldırmalar. Ha bakın bu bana doping yapıldı, ben 8 milyon almadım 15 milyon aldım diyen Maximin arkadaşlar diyor ki asla bir yalancıyla tartışma diyor. Kendi yalanlarına inandıkları için kazanamazsın, gerçek ortaya çıkacak diyor ve yakında bu Maximin'den flash açıklamalar bekleyin. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ligde programlar açıklandı. Bu ikinci haftanın programı. Galatasaray ikinci haftada maçını arkadaşlar Cuma günü 15 Ağustos Cuma oynayacak. Birinci haftada var, onu da göstereceğim. Ama burada güzel işte değişik Osimhen fotoğrafları var. Osimhen arkadaşlar bu işin farkında, neyin ne olduğunun farkında, ne yapacağının farkında. Osimhen'in içerisinde arkadaşlar Galatasaraylılık ruhu var, Metin Oktay ruhu var. Hal böyle olunca da Galatasaray yürüyüp gidecek. Ve bu ikinci hafta programıydı. Evet arkadaşlar, burada çakma yıldızlar. Ha bu arada forma satışlarında da Galatasaray'ın şu ana kadar sattığı forma yaklaşık 60 bin sınırına geldi. Bu iki gün önceki rakamlar. Bunlarda da abi işte 3500 sınırında bir forma var. 3500 nerede? Şey nerede arkadaşlar? 60 bin nerede? Evet, bunları da gördükten sonra sizlerle paylaşacağımız bu hıyar ağası işte malum kulübün başkanı, Napoli kulübünün başkanı bu şekilsiz, suratsız herif Galatasaray'ı aklı sıra köşeye sıkıştırıp işte aldığı talimatları yerine getirmeye çalışıyor ama Galatasaray'ın hedefi belli. Bütün korkuları Osimhen Galatasaray'a gelirse Osimhen'le Galatasaray hedef 26 diyor. 26. şampiyonluğu da alır. Biz eli avucumuzu yalarız diyor. Orkun transferi iyi bir transfer, doğru bir transfer. Hayırlı olsun diyelim. Öte yandan işte Metin Oktay ruhu. Ben söylüyorum arkadaşlar, Galatasaray sadece Osimhen değil. Galatasaray'da o kadar çok Osimhen var ki hepsinin de ortak özelliği işte Galatasaraylılık ruhu, Metin Oktay ruhu arkadaşlar burada çıkıyor. Yine aynı kulübün başkanı Abdullah Kavukçu. Abdullah Kavukçu mücadelesini veriyor. Çatlak sesler çıkmasın. Abdullah Kavukçu da en güzel şekilde elinden geleni yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu transfer öyle ya da böyle bitecek. Bu baba yiğitlerin bu Galatasaray sevgisi varken, Osimhen'de bu Galatasaray sevgisi, coşkusu varken arkadaşlar ne yaparlarsa yapsınlar bu işe engel olamayacaklar. Sadece 3-5 geciktirir. Galatasaray'ın hedefinden bir şaşma olmaz dedikten sonra dilerseniz fazla da uzatmaya gerek yok. Burada anlatmak istediğim şu: ne yaparlarsa yapsınlar, nerelerini yırtarlarsa yırtsınlar, kim engel olmaya çalışırsa çalışsın, Galatasaray Göreceksiniz ki arkadaşlar Osimhen'i getirecek. Sadece belki 3-5 gün gecikir. Hepsi o. Şu anda gelinen son nokta Galatasaray 40 milyonu peşin veriyor. 35 milyon iki taksitte verelim diyor. Malum bu dalleraklar, yavşaklar hala teminat mektubu. İşi sırf yokuşa sürme adına, yoksa evet deseler bu iş bitmiş olacak. Bakalım hafta sonuna girdik. Cumartesi, pazar tahmin ediyorum bir durgunluk olur. Pazartesi, salı inşallah bu işte bitmiş olur. Öyle de biter, böyle de biter. Tabii ki birileri olmaması için buradan bura kaynaklı birileri her türlü pisliği yapacaklar ama Osimhen'in Galatasaray'da seneye yeni mevsimde oynamasına engel olamazlar dedikten sonra arkadaşlar noktayı koyalım. Gelişmeler, sürpriz gelişmeler, flash gelişmeler olursa tekrar ben karşınızda olacağım. Ama şundan rahat olun, emin olun ki Osimhen transferine ne yaparlarsa yapsınlar 3-5 tane yavşak engel olamaz arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Beğenmeyi, paylaşımı lütfen unutmayınız. Hoşça kalınız.